İyi akşamlar kıymetli izleyiciler. Haberlisinde seçim gündemini değerlendireceğiz. İlk konuğumuz elbette ki AK Parti Sakarya Milletvekili adayı Murat Kaya. Murat Başkan diye isim geliyor. Çünkü alıştık. Marka yapan, kadın istihdamı yapan. Aslında bir tanımlamam vardı, notlarımdan bulayım. Döneminizin en genç ilçe başkanı, ödüllü belediye başkanı, şimdi de milletvekili adayı. Hadi seçim gündemini değerlendirelim Murat Kaya. Ya Murat Kaya arkadaşım, dostum, abim diyeceğim, başkanım diyeceğim, şaşırıyorum. Kıymetli izleyiciler, siz biliyorsunuz mevzuyu.
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii. Bu bir süreç, güzel bir süreçten geçiyoruz. Murat Kaya olarak vatandaşımızın karşısındayız. AK Parti milletvekili adayı olarak. Allah nasip etti bu dönem. Tabii 21,5 yıldan beri Sakarya'da siyaset yapan bir kardeşinizim, arkadaşınızım. GV kurucu ilçe başkanıyım. 7 yıl kadar bir ilçe başkanlığı, 7,5 yıl kadar. Daha sonra da işte 2009, 2014 ve 2019 seçimlerinde GV'de, GV halkımız bizi baş tacı yaparak belediye başkanı yaptı. Hamdolsun bu başkanlık kelimesini de seviyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Başkanlık kelimesi de ayrı bir vasıf. Tabii vatandaşımızdan aldığımız oylarla onlara layık olabilme adına, onların hayat kalitesini artırabilme adına belediyemizin imkanları doğrultusunda elimizden geleni de yaptık. Tabii şanslıydık. AK Parti iktidarında AK Parti belediyesiydik. Bunun sayesinde ciddi yatırımlar da aldık. Daha önceki milletvekillerimiz sayesinde, il başkanlarımız sayesinde, partimiz sayesinde. Biz de hem parti teşkilatından gelmenin avantajını hem de vatandaşlarla beraber esnaflıktan gelmenin avantajlarını GV adına kullanmaya çalıştık. Hamdolsun iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. Dönem dönem yaptığımız çalışmalarla Türkiye'nin gündemine de geldik biliyorsunuz. Özellikle kadın istihdamıyla alakalı.
Ödül aldınız o konuda.
Türkiye'de bu konuda yerel kalkınma ve kadın istihdamı konusunda ödül aldık hamdolsun. Yaklaşık GV Belediyesi'nin şu anda 100'e yakın bayan istihdam ediyoruz. Sadece bu sektörle alakalı.
Peki burada araya gireceğim. Yani elbette ki belediye yaptıklarınız çalışkan başkan, koşan başkan, ulaşılabilen başkan, düğün, cenaze, hasta kaçır. Bunların hepsi bir tarafa, şimdi başka bir şey. Sahadasınız. Bugün Karasu'daydınız. Daha önce Akyazı'daydınız.
Evet.
Yani bütün her yer, şehrin her yerini karış karış gezeceksiniz belli ki. Kadın istihdamı ya da o sosyal proje aslında. Oradan gelen parayla yetim öksüzlere maaş bağlanması falan. Bu karşınıza çıktığında ne hissediyorsunuz? Bunu gerçekten merak ediyorum yani.
Özellikle kadın arkadaşlarla yaptığımız sohbetlerde, mesela dün gece bir ev sohbetinde bunlardan bahsederken kadınlarımız hayretlikle, hayranlıkla bizleri izlediler bu konuda. Karşılığında sahada aldığımızı düşünüyorum. Zaten bu markayı çıkartmış olmak da hem şehrimiz adına hem ülkemiz adına da ciddi bir katma değer sağlamış olduk. Özellikle yaptığımız projelerde kadınların kendi ortamlarında çalışabilmesi, ortamın daha güzel olması, tüm Sakarya'da bahsettiğimiz teşkilatlarda ve kadın sohbetlerinde şunu gördük ki artı bir değer kazandırdı bize. Heyecan da uyandırıyor. Onlar da kendi içlerinde böyle şeyin olmasını da talep ediyorlar. Zaten biliyorsunuz bir projemiz daha var. Geyva Mola var.
Evet, evet.
O da Türkiye'nin tamamına hitap edebilecek bir proje. Türkiye Yüzyılın ilk kadın istihdam projesi diye çıktık.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 2023 yılını biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı ilan etti. İlk projesi bizden geldi hamdolsun kadın istihdamı ile alakalı. Ocak 1'de sizin de olduğunuz bir programla Bismillah demiştik, temelini açmıştık.
Evet.
Şu anda inşaatımız artık bitiş aşamasına doğru yaklaşıyor. Allah bir kaza bela vermezse yeni belediye başkanı arkadaşımızla beraber yakın zamanda açmayı da planlıyoruz. Burada da 80 tane kadın kardeşimiz iş bulacak.
Oranın sadece 80 kadın değil, Türkiye'nin her yerinden kadın üretiminin orada tezgaha çıkacak olması, satılacak olması.
Evet.
Asıl şimdi siz lazımsınız.
Kadın istihdamı, evet.
Yani milletvekili olarak şimdi lazımsınız şimdi. Çok da iyi denk gelmiş.
Zaten orası heyecan, biliyorsunuz Güvencim, bizim yaptığımız her projede kazan kazan var. İşte Geyve Yöresel'de eski çöplük kapatıldı, bir marka oluşturuldu, çiftçimizin elinde kalan mal alındı, öksüz ve yetime harçlık çıkartıldı ve kadın istihdam projesi oldu. Geyve Mola'da kazan kazan bir proje. Zaten aslında Sakarya'nın da vitrini yapıyoruz Allah nasip ederse. Önünden günde 26 bin aracın geçtiği, İpek Yolu mutfağın olacağı bir gastronomi merkezi ve Türkiye'deki bütün kadın kooperatiflerin belgeli ürettikleri malların satılabileceği bir vitrin proje çıkartıyoruz. Orada bizi heyecanlandıran konulardan bir tanesi de önünden 26 bin aracın geçmiş olması. Zaten Geyve biliyorsunuz daha önce tarımsal faaliyetlerle ismini duyurmuştu ama biz şunu demiştik, Geyve birkaç dalda başkent olacak. Yani aslında çıkış amacımız buydu. Ayva'nın başkenti sloganıyla çıkmıştık. 2013'te yaptığımız çalışmalarla marka tescili ve coğrafi işaret belgeleriyle. Şimdi diyoruz ki Türkiye'de kadın istihdamının, kadın girişimcilerinin, kadın kooperatifinin başkenti Geyve olacak. İkinci başkenti ünvanını istiyoruz inşallah.
Şeyde devamda çok ilginç. Her ilçede benzer örgütlenmeyle bayağı bildiğiniz şey olacağız. Hani kadınların üreten kadın Sakarya'da kadının üretimdeki payı falan deyip enteresan bir konsepte döndü.
Evet.
Akyazı'da güzel bir diyaloğunuz vardı bir ablayla.
Arttıracağız.
Yine kadın, o da devletten destek alıp iş yapmaya çalışıyor.
Evet. Halı yıkama ünitesi kurmuş. Çok da hoşuma gitti. Tebrik ettim kendisini. Zaten kadının elindeydiği her yer bereketli. Kadın nerede varsa orada bir bereket var. Biz zaten bunu sağlamaya çalışıyoruz. Aslında bu 5 Şubat tarihlerinde, 4-5 Şubat tarihlerinde depremden birkaç gün önce Türkiye'deki tüm kadın kooperatiflerine biliyorsunuz bir yazı çıkartmıştık. Ürettiğiniz tüm malları almaya talibiz diye. Orada amacımız şu, biz çok büyük ticaret yapma derdinde olan değiliz. Biz kamu kurum ve kuruluşuyuz. İslam'a destek vermeye çalışıyoruz ama kadın kooperatiflerinden o kadar güzel dönüşler oldu ki çok da memnun oldum. Hepsi bize bir yazıyla geri dönmüşler. Şu anda irtibata geçtik kendileriyle. Şu anda diyorlar ki biz şu malları üretiyoruz, sizin tesisinize bunların satılmasını istiyoruz. İnşallah sadece Geyve'deki kadın istihdamına destek değil, tüm Türkiye'nin tamamındaki kadın istihdamına destek vereceğiz. Örnek vermiştim aslında birkaç defa. İşte Besni'de bir kadın kooperatifimiz var ise ve üzüm üretiyorsa, Elazığ'da dut kurusu ya da dut pekmezi yapan bir kadın kooperatifimiz varsa, Bayburt'ta kömeden bir kadın kooperatifimiz ürün üretiyorsa, Kaynarca'da koca...
Ya da bizim şehirde Kaynarca'dan turşu kuracak bir kadın kooperatif kuralım.
Evet, evet, amacımız bu.
İşte kuzeyde fındık.
Zaten orada bir lokomotif olmayı planlamıştık. İnşallah tekrar söylüyorum, Türkiye'de ikinci defa bir ilçeye ikinci başkentlik unvanını kazandırmış olacağız. Marka şehir yapmıştık. Zaten Cumhurbaşkanımız 2009 seçimlerine çıkarken marka şehirler, marka belediyeler demişti. Hamdolsun biz de ilçemizi bir marka haline getirdik. Zaten bundan sonra marka ve başkent hali yürüyüşleri de devam edecek bununla alakalı.
Yani diğer ilçelerde de bence Kaynarcalı kadınların, ki o bölgenin lahanası çok meşhur, turşusu, ya da Hendek'teki kadınların orada bir kadın kooperatif var aslında, peynir vesaire üretiyorlar.
Turşusu önemli, evet, evet. Peynir üretiyorlar, evet, evet.
Yani onları entegre etme adına da Sakarya'daki kooperatifçi vekil falan diyeceğiz size. Hep ödüllü başkan, genç başkan falan.
Memnun olurum bu sıfattan da memnun olurum inşallah.
<laughs>
Zaten biz Tayyip Bey'le ilk tanıştığımızda Cumhurbaşkanımıza bu ülkede 750 milyar dolar üretimden bahsedilirken şimdi 2 trilyon dolar üretimden bahsediyor. Nasıl yapılacak bunlar? İşte bizim gibi sosyal projelerle ilçelerimize katma değer sağlayarak inşallah biz de ülkemizin bu gidişinde ve gidişatında bir katma değer sağlamış oluruz diye kendimizi mutlu hissediyoruz.
İlçeleri gezerken hani zaten geziyordunuz aslında. Hafta sonları 30-40 düğün, cenaze ve bunun dışında şimdi milletvekili adayı olarak sahadasınız. Ya size gelen en ilginç talep ya da en ilginç diyalog ne?
Şimdi biz yaklaşık bir haftadan beri sahadayız. Milletvekili adayıyla, sıfatıyla sahadayız. Gittiğimiz yerlerde şunu gördüm. Öncelikle insanımıza dokunmuş olmanın bir avantajını karşı karşıya geldik. Ben 21,5 yıldan beri siyaset yapıyorum. 14 yıl Geyve'de belediye başkanlığı vazifesini yaptım. Her gelen vatandaşımıza huyumu biliyorsunuz. Kapım açık çalışım, telefonlarım açık, her telefona geri döndük. Her cenazeye katıldık, her cemiyete katıldık. Bunların geri dönüşlerini gerçekten gördük ama özellikle sahada bu kadın girişimiyle alakalı bahsettiğimiz şeyleri görünce biz de ilçemize bunları istiyoruz diyen bir kadın topluluğuyla da karşı karşıya kalıyoruz. 3 günlük bu saha çalışmanın özellikle Akyazı, Karasu ve Sapanca'da vatandaştan şunu da gördüm Güvencim. Vatandaşın çalışanlara karşı gerçekten ciddi bir emeği ve saygısı var. Bize de bir emekle beraber, bu yaptığımız emekle beraber saygıyla da karşılıyorlar. Ufak tefek talepler geliyor ama şöyle hani şu diyebileceğim talep yok ama biz sizi daha fazla görmek istiyoruz. Daha fazla içimizde olun taleplerin en fazla olduğunu da gördük yani.
Yani sokaktaki insan ya da seçmen şunu mu diyor? Sizi milletvekili seçelim ama Ankara'da değil buralarda gezin yine mi diyor?
Ben zaten vatandaşımızın bu isteğini ve arzusunu ilçe başkanlığı yaptığım dönemlerde gördüğüm için belediye başkanlığı bu şekilde yapmaya çalıştık. İnsanların omzuna dokunmuş olmanın belediye başkanı ya da milletvekiline hiçbir yükü yok ki. Madden de yok, manen de yok. Yani insanlarımızın omzuna dokunmuş olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Vatandaşımız değerli. Ben her zaman şöyle baktım Güvencim.
Herkes bir kişinin annesi, babası ya da kardeşi. Her insan ayrı bir değer. Onun için toplumumuzda yaşayan, Sakarya'mızda yaşayan 1 milyon 60 bin vatandaşımızın tamamı benim için değerli. Biz de Allah nasip ederse bir milletvekili adayı sıfatıyla, daha önce yaptığımız belediye başkanlığı sıfatıyla da bu vatandaşlarımıza dokunmak istemiştik. Dokunalım, daha fazla dokunalım. Birbirimize hemdem olalım, hemhal olalım. Vatandaşı sahada bana bugün onları söylediler. Özellikle Karasu'da. Ya başkan bey, vekil olduğunuzda gelecek misiniz? Hatta bazıları kızdı, biz size oy vermeyeceğiz dedi. Dedim niye? İşte ya dedim ben ilk defa vekil olacağım. Daha önce vekil olmadım ki dedim.
Yani seçildikten sonra unutuyorsunuz eleştirisi bu.
Bana niye kızıyor? Sanki vatandaş sahada sadece bunları yapmaya çalışıyor. Tabii vatandaş şöyle bakıyor. Hani siz Ankara'da kanun yapıcısınız, meclisin çalışması lazım, meclise devamlılık lazım ama şunu gördüm ki vatandaş daha çok samimiyet bekliyor. Bizim yaptığımız yollar, doğalgazlar, dere ıslahları, konutlar, binalar, fabrikalar. İnanın vatandaş bunları bir hizmet olarak görüyor, takdir ediyor, tebrik ediyor. Ama eğer omzunuza dokunduğunda, o vatandaşımızın yanında olduğunda, oturup bir kahvesini içtiğinizde değer verildiğinde vatandaşımız gerçekten size bunun karşılığında kat kat veriyor. Bu akşam biz bütün oradaki arkadaşlarımızdan, hemşehrilerimizden sarılarak ayrıldık. Bu bizi de ziyadesiyle memnun etti. Demek şu çıkıyor ortaya ki vatandaşımızı her platformda yalnız bırakmamalıyız. Seçilmek ayrı bir şey, seçilememek ayrı bir şey ama seçildiğimizde de bayramda, seyranda, cenazede, düğünde yine vatandaşımıza dokunmak gerektiğini bir kez daha bugün anladık. Ben çok mutlu oldum. Özellikle Karasu'da, Akyazı'da, dün Geyve Pazarı'nda vatandaşlarımız bunun karşılığında bize şu anda sahada gösteriyorlar hamdolsun.
Peki başkanım, bizim aracılığıyla yani hem Haberlisin hem Akşam Haberleri com.tr hem de diğer mecralardan Sakarya'daki seçmene söyleyeceğiniz bir cümle var mı? Diğer soru, 14 Mayıs akşamı sandıklar açıldığında Cumhurbaşkanlığı seçiminde sonuç ne olur, bir tahmin de alalım.
Evet, ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Yaklaşık 21 yıldan beri devam eden bir AK Parti iktidarı var. Gerçekten AK Partimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la beraber dünyada eşi benzeri görülmemiş başarılara imza atan bir parti. Ve tecrübeli bir partiyiz ve tecrübeli bir liderimiz var. 100 yılda bir ülkelerin başına gelebilecek lider hamdolsun Allah nasip etti. Bizim dönemimizde ülkemizin başına geldi. Ben her zaman şunları söyledim. Bunları kahve mitinglerinde de söyledim, sahada da söylüyorum. Eksiklerimiz olabilir. Sizin evinize gelsek de, büronuza gelsek de eksikleri sayabiliriz. Ama şuna bakıyoruz, 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye Yüzyılı projesine çıkan bir AK Parti var. Bizim vaatlerimiz tamamen yapılacak vaatler ve yaptığımız icraatlarla alakalı. Biz bu ülkede çok güzel işlere imza attık. Belki yeni gençlerimiz bunları bilmiyor olabilir ama 2002 yılından beri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bu ülkede olmaz yani her şeyi yerine getirdi hamdolsun. Sağlıkta, eğitimde, askeriyede, sivil savunmada, ulaşımda, enerjide muhteşem işler yaptık Güvencim.
Enerjide, üretimde.
Şimdi görüyorsunuz doğalgazımız çıkartıldı, verildi. Her zaman da söyledim. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız olmasa biz şu anda Akdeniz'de kıta sahanlığını konuşamazdık. Bize Karadeniz'e doğalgaz aratmazlardı. Şu anda Suriye'nin kuzeyinde, ülkemizin güneyinde bir koridor açamazdık. Şu anda Irak'ta operasyon yapamazdık. Hamdolsun Cumhurbaşkanımızla beraber muhteşem işlere imza attık. Eksiklerimizde milletimizin affetmesini istiyoruz. Biz yanlış insanlar değiliz. Partimiz yanlış bir parti değil. Partimiz dünyaya hükmedebilecek bir parti. Cumhurbaşkanımızla beraber biz bu ülkeyi çok farklı yerlere taşıyacağız. Bugün biz eğer TOGG'u konuşuyorsak, bugün SİHA'ları, İHA'ları konuşuyorsak, inanın hepsine Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın emeği, bizlere oy veren halkımızın desteği ve duaları vardır. Allah nasip ederse biz yine Türkiye'yi çağ atlatacak hareketler içerisindeyiz. Özellikle bizim milletvekili adaylığımıza, yeni manifestomuzda insanlar gördüler. Biz ciddi vaat partisiyiz. Biz kapatmaya, yıkmaya, yakmaya gelmiyoruz. Biz tekrar yaptıklarımızın üstüne bir eser daha koymaya geliyoruz. İnşallah Allah nasip ederse insanlarımız 14 Mayıs'ta yine Cumhurbaşkanımıza, AK Partimize bu katkıyı sağlayacaklar. Ben bunu sahada gördüm. İnançları sonsuz AK Partimize. Eleştiriler olabilir. Her konuda da eleştirilebiliriz. Biz mükemmel insanlarız demiyoruz. Mükemmel bir partiyiz demiyoruz. Ama vatandaşımız bizim ufak tefek eksiklerimizi de sütreleyecek. Bunları kapatacaklar ki sahada bunu gördüm. İnşallah AK Partimizle beraber biz bir 25 yıl daha gideriz bu ülkede. Güzel işlere imza atarız. Bana soruyorsanız biz inşallah Türkiye'de Cumhurbaşkanımızla beraber %55'lerin üstünde oy alacağız Allah nasip ederse. Sahada bunu gördük. Sakarya'da bugüne kadar çıkarttığımız milletvekili sayısından daha fazla milletvekilinin çıkacağını sahada da görüyorum. İnşallah vatandaşımız bu desteğini bizden esirgemeyecek. Allah nasip ederse 14 Mayıs akşamı hem Cumhurbaşkanımızı bir kez daha Cumhurbaşkanı koltuğuna oturtacağız. AK Partimizi Türkiye'de tekrar iktidar bayrağını sallandıracağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Yani yoğun bir günün ardından gündemi ve günü değerlendirdik. Ayağınıza sağlık, yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür eder, saygılar sunarım. Tüm seyircilerimize selamlarımızı iletiyoruz buradan.